Çiftçi Malları Koruma Derneği Başkanım, Minibüsçüler Derneği Başkanım, Sayın Milletvekili aday adayımız Cemalettin Yılmaz, değerli üyeler, sevgili basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 16 Kasım gecesi, pazarı pazartesine bağlayan gece, Havsa İlçe Başkanı ve Keşan İlçe Başkanı hariç, onların da özel durumları vardı, hastaları var. Tüm ilçe başkanları İl başkanımızla beraber Ankara'ya hareket ederek çeşitli temaslarda bulunduk. Bu temaslarla ilgili paylaşımda bulunacağız. Birkaç da güncel konuyu değerlendireceğiz. Pazartesi günü genel merkeze gittiğimizde ilk önce örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Tekin Bingöl'le görüştük. Daha önce kendisiyle ben tanışmamıştım. İlk kez o gün tanıştık. Örgütün işleyişi hakkında bilgi alışverişinde bulunduk. Dilimiz döndüğünce bundan sonra partinin başarısının daha yüksek olması için neler yapılması gerekebilir? Bunları paylaştık.
Tekin nedir?
Tekin Bingöl. Hoş geldiniz Zeliha Hanım.
Hoş bulduk.
Örgütten sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Daha sonra CHP Genel Sekreteri sevgili abim Gürsel Tekin'i ziyaret ettik. Gayet sıcak, hoş bir konuşmaydı. Daha sonra partimizin saymanı ve sözcüsü Sayın Haluk Koç'la görüştük. Tabii Haluk Koç çok eski bir siyasetçi. Daha önce genel başkan adayı olmuştu. Edirne'de birçok kişiyi, belediye başkanlarını, ilçe başkanlarını mevcut veya geçmiş isim isim tanıyor. Sinop'tan sonra en çok sevdiğim yer Edirne ilidir dedi. Tabii biz de öyle olunca biraz heveslendik, para istedik ama tabii para olmadığını söyledi her zamanki gibi. Daha sonra Trakya'nın gururu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Faik Öztürk'ü ziyaret ettik. Faik Öztürk'ün odadan yeni Cumhurbaşkanlığı Sarayı çok net olarak gözüküyor. Faik abi dedim, sabahları dedim çok güzel başlarsın güne. Aynı şekilde o da söyledi. Daha sonrasında da örgüt birlikteliğini göstermek adına bizi Ankara'dayken bir tek kişi aradı, Sayın Cemalettin Yılmaz. Kendisine de burada huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bütün örgütümüzle beraber pazartesi akşamını da Cemalettin Bey'le beraber geçirdik. Daha sonrasında salı günü grup toplantısına katılmak üzere meclise gittik. Gitmişken bölgenin bütün milletvekillerini gezdik. Sayın Emre Köprülü, Sayın Turgut Dibek, elbette ki daha sonrasında Edirne milletvekilimiz, tek milletvekilimiz Sayın Kemal Değirmendereli ile görüştük. Daha sonrasında da grup toplantısından sonra, grup toplantısı gayet iyiydi. Seyrettiniz hepiniz. Daha sonrasında da Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ettik.
Tabii bu ne kadar örgüt içinde bir görüşme dizisi de olsa Uzunköprü için ne yapabiliriz noktasında olduğumuz için her zaman ben buradan 5 kilo bir pirinç götürdüm giderken yanımda. Daha sonrasında da tabii bunların üstünde baskılı, çuvalların üstünde baskılı bir şey olmadığı için orada bir daha A4 kağıdına genel başkanın odasında dünyada birinci Uzunköprü pirinci yazdırarak genel başkana da hediye ettim. Şimdi bundaki amacımız elbette Uzunköprü'nün ürettiği değerlerin kamuoyunda daha fazla bilinmesi, dillendirilmesi. Ben bugüne kadar bu şekilde bir, yani buralara başbakanlar geldi, bakanlar geldi veya Ankara'da ziyaretlerde bulunuldu defalarca. Bugüne kadar hiçbir siyasetçi bu kadar parti içi bir görüşmede Uzunköprü'nün ismini duyurmak için herhangi bir çaba sarf ettiğini ben hatırlamıyorum. Bu ilkti. İnşallah bundan sonra bütün siyasi partiler Uzunköprü'nün tanıtımının nasıl daha fazla yapılabileceği konusunda bir çaba içine girerler. Yalnız şunu özellikle belirtmek isterim. Genel Başkan'ın odası elbette ki o gün çok kalabalıktı. Türkiye'nin birçok yerinden insanlar gelmişti. Benim elimde o yazılı çuvalı gördükçe insanların sorduğu birinci soru, o kirli nehirden suladığınız tarlalardan mı çıktı bu? Yani Ergene kirliliği Türkiye çapında bilinen ama insanların sağlığına zararlarından çok burada üretilen ürünlere verdiği zarar kesinlikle bilinme oranı çok yüksek olan bir sıkıntı. Orada ben dilim döndüğünce bu Uzunköprü çeltiğinin reklamını yapmadığımız, Türkiye'nin değişik yerlerinde ekilen çeltiğin pirinç haline döndüğü merkezin Uzunköprü olduğunu vurgulamaya çalıştık. Bundan sonra da gerek ticaret borsası, gerek ticaret odası veya bütün yetkili kurullar bu konuda kendimizi aklamamız gereken bir durumla karşı karşıya olduğumuzu belirtmek isterim. Genel başkana olsun, diğer genel başkan yardımcılarına olsun her gittiğimiz noktada ilk başta Sayın İl Başkanımız Oktay Bozkurt olmak üzere kesinlikle ön seçim, üye bazında ön seçim talebimizi bastıra bastıra söylediğimizi belirtmek isterim. Ve aldığımız izlenim de %99.9 oranında, çok iddialı konuşmayalım. Siyasette bazı şeyler değişiyor çünkü günü geldiğinde. %99.9 üye bazında ön seçimin Edirne ilinde olacağını belirtmek isterim.
Sayın Gürsel Tekin'in söylediği geçen sefer 30 ilde yapmıştık. Bu sefer en az 60 ilde ön seçim yapmayı planlıyoruz diye söylediler. Aynı şekilde 2011 yılındaki hakim nezaretindeki üye bazında ön seçimde göstermiştir ki Edirne örgütü, Edirne'deki Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde ön seçimleri gerçekleştirebiliyorlar. Herkes de sonuca saygı duyuyor. Şimdi biraz yerel, biraz da genel konulardan da bahsedeceğim. Bir doğalgaz konusu Uzunköprü'nün gündemine girdi. Dün Sayın Vali de buradaydı. Tabii şimdi doğalgaz sağlıklı bir enerji türü. Özellikle Uzunköprü'de kışın yaşanan hava kirliliğini hepimiz biliyoruz. Fakat bugüne kadar da bu konuyla ilgili bir hava ölçümü yapılıp kamuoyuyla paylaşılmadı. Yani nasıl bir hava soluduğumuzu bilmiyoruz. Fakat şimdi hadi bakalım Uzunköprü'ye, işte Keşan'a doğalgaz onaylandı. Uzunköprü'ye de doğalgaz gelsin. Elbette ki doğalgaz gelsin arkadaşlar. Doğalgaza kimse karşı çıkmaz. Fakat şimdi Uzunköprü'de yaşayan kaç tane vatandaşın evindeki fırın doğalgaza uyumlu? Kaç tanesinin kombisi var? Bunlar maliyetli işler. Doğalgaz, gazdaş gelir, kapınızın önüne kadar doğalgazı çeker. Ondan sonra Uzunköprü'de kaç tane vatandaşın bunların hepsini sağlayabilecek ekonomik gücü var? Bu bir. İkincisi, madem ki bizim sağlığımızı çok düşünüyorlar, kömür kirliliğinden daha ziyade Ergene kirliliği sorunu var. Ergene kirliliği Uzunköprü'deki insanlar için daha büyük tehdittir. Defalarca Sayın Belediye Başkanı da çeşitli yerlere başvurmasına rağmen Edirne'deki ölüm oranlarının kanserle ilintisini net olarak bizim elimize veri olarak vermiyorlar. Yani Edirne'de ölen kaç kişi kanserden ölüyor? Bunu bir türlü bu bilgiyi bizimle paylaşmıyorlar. Uzunköprü'deki insanları, Edirne'deki insanları çok düşünüyorlarsa ilk önce Ergene kirliliğinin temizlenmesi için belli adımlar atsınlar. Daha sonra yine ülke gündeminin özenle gözden kaçırılan bir konusu var. Bu konuyu Uzunköprü'yle biraz ilintileyeceğiz. Samsun'un Atakum ilçesinde Tarım Meslek Lisesi var arkadaşlar. Bu lise Türkiye'de 6 tane. 6 tane var bütün Türkiye'de. Ve Samsun'un Atakum ilçesinde, özellikle belirtiyorum. Samsun merkezde değil. Hükümet burasını cami yapmak için okulu kapatma kararı aldı. Ondan sonra Samsun'daki 1. İdare Mahkemesi de okulun camiye çevrilmesini, yürütmesini durdurdu. Şimdi tarıma çok destek olduklarını iddia eden hükümet, Türkiye'de 6 tane olan Tarım Meslek Lisesi'nden bir tanesini kapatır mı? Veya bunun yerine cami mi yapmak ister?
Cami yapılmak isteniyorsa siz de benim kadar gayet iyi biliyorsunuz ki Atakum ilçesinin değişik yerlerinde bir sürü boş yer vardır. Cami oralara da yapılabilir. Ama Türkiye'de 6 tane olan bir tarım meslek lisesini kapatmaya çalışıp bunun yerine cami yapmak en basit dereceyle aymazlıktır arkadaşlar. Ben buradan Uzunköprü kamuoyunda şunu paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim bir Balkan Din Merkezi mi olacak? Ne olacağı belli olmayan bir uygulamalı meslek, uygulamalı bilimler okulumuz var. Acaba Uzunköprü'ye madem Türkiye'de 6 tane var, 7.si Uzunköprü'ye kazandırılabilir mi? Burada boş bir tane okulumuz var. Uzunköprü tarımla istihdam olan bir ilçe ve biliyorsunuz bölge plan böyle bir şey değerlendirilebilir mi? Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonrasında Soma'daki elim kazadan sonra Ermenek'te de biliyorsunuz acı olaylar yaşandı. Fakat ülkede öyle bir algı yönetimi vardır ki işte Ermenek'teki olay oldu. Hemen televizyonlarda altyazı işte bilmem kaç tane ambulans sevk ettik. 2 tane de ambulans helikopter göndermişler. Ben de şöyle espri yaptım birkaç yerde. Dedim orada madendeki arkadaşlara dedim ambulans helikopter değil. O arkadaşlara dedim denizaltı ambulans lazım. Millet kuyruklu yıldıza uydu koydu. Milyonlarca kilometre ötede dünyadan. Biz hala Ermenek'te sene 2014 dünyanın en büyük 20 ekonomisinden biri olacağız diyoruz. 2023'te şöyle hedeflerimiz var. 2071'de böyle hedeflerimiz var. Daha Ermenek'teki vatandaşlarımızın cenazelerine ulaşamadık. Geldiğimiz nokta. Cenaze töreninde o madende yaşamını yitiren arkadaşlardan bir tanesinin babasının kara lastikli olan görüntüsü bütün ülkeyi herhalde belli şeyleri düşünme noktasına itmiştir.
Toplantımız var.
Ama daha sonrasında valinin o vatandaşa al o kara lastikleri çıkar, al ben sana 01 kara lastik gönderiyorum demesi de daha büyük bir fiyaskodan başka bir şey değildir.
Olur. Gelirseniz öyle gelirim. Daha sonradan ama fark etmez.
Tek kelimeyle. Tam bunlar oldu. Acaba hükümet iş güvenliği ile ilgili nasıl adımlar atacak derken açıklanan paketten de hiçbir şey çıkmadığını hepimiz gördük. Tüm bunlar olurken bir yandan da Soma'nın 300 tane canımızı kaybettiğimiz Soma'nın Yırcalı ilçesine de termik santral yapmak için izin vermiş bu arkadaşlar.
Ondan sonra 6000 tane zeytin ağacını orada katlettiler. Bir firma tarafından katledildi. O firmanın güvenlik görevlileri o köydeki insanlara kelepçe vurdu. Onları orada dövdü. Ondan sonra iş döndü. Orada o izin verilen firmaya. Firma diyor ki bana diyor burada termik santral yap diye devlet söyledi. Sanki öyle bir hava yaratılıyor ki o vatandaşların sanki uzaydan gelmişler bunlar. Hemen gidelim demişler Yırcalı'daki 6000 tane şeyi keselim. Biz 12 Eylül 2010 referandumunda köy köy, mahalle mahalle bağırırken bunlar yargıyı siyasallaştıracaklar, bunlar yargıya müdahale edecekler derken Türkiye'nin belli bir kısmı bize inanmamıştı. Ama ne oldu? İşte Yırcalı'da, Soma'da gördük. Ağaçlar kesildi. Kesildikten sonra durdurma kararı çıktı. Bu durdurma kararı çıkacaksa baştan çıkacak. Bu bir. İkincisi, orada o ağaçları savunan 6000 kişiye o güvenlik görevlilerinin saldırıları, o güvenlik görevlileri de bizim emekçi kardeşlerimiz. Kendilerine verilen emirleri yerine getirdiler. Bir gün sonra ne oldu? O güvenlik görevlilerinin hepsini işten attılar. Sonuç gene emekçileri oldu orada. Sermaye sahiplerine değil. Seçimlerin 7 Haziran veya 7 Haziran'dan öncesinde belki 1-2 hafta öne alınabileceği bilgisine ulaştık. Yani dendiği gibi, kamuoyunda konuşulduğu gibi 26 Nisan falan değil de en iyi ihtimalle Mayıs ayının ortaları gibi gelecek. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, biz Cumhuriyet Halk Partisi Uzunköprü İlçe Örgütü olarak bir dahaki haftada seçim olsa seçimlere hazırız. Buradan yine birinci parti olarak çıkacağımıza inancımız tam. Şu ana kadar Uzunköprü'den bir tane milletvekili adaylığını açıklayan kişi var. Sayın Cemalettin Yılmaz. Sizin huzurunuzda Cemalettin Bey'e başarılar diliyorum. Uzunköprülü bütün adaylara da sonuna kadar sahip çıkacağımızı, Uzunköprü'den listeye birinin girmesi için en az o kişi kadar ben mücadele edeceğimin de, bizim mücadele edeceğimizin de sözünü veriyorum. Unutmadan bir şey paylaşayım. Uzunköprü'de daha önce çeşitli siyasi partilerde, özellikle Demokratik Sol Parti'de siyaset yapmış arkadaşlarımız var. Onlara da sizin değerli basın mensuplarının aracılığıyla bir davet göndermek istiyorum. Ülkenin geldiği bu durumdan kurtulmak için daha güzel, aydınlık, kardeşçe yaşayacağımız, kazandığımızı daha iyi bölüşeceğimiz bir ülke için kendilerini de Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyaset yapmaya davet ediyorum. Demokratik Sol Parti Uzunköprü'nün, Türkiye'nin belli bir dönemine hükmetmiş partidir. Kendilerinin mutlaka bize faydası olacaktır. Kendilerine çeşitli defalarca davetler yaptım. Ama sizin aracılığıyla da hepsini bir kez daha davet ediyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim. Soruları alabiliriz varsa.